Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Metin 2'den Tuğçe Naz. Alesta serverındayız ve hızla devam ediyoruz. Şimdi sizlerle beraber bir 16 emiş Chou bandımız var. Bunu 25 emiş umarım. Planlarımız bu şekilde yapacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım. Şöyle kombinasyon diyelim. Yalnız korkuyorum, içimden dua ediyorum resmen. 16 emiş kuşağımızı ilk denememizi yapalım. Bismillah diyelim, başlayalım. 16 emişten 21 emişe çıktı. Çok güzel başladık. Devamını getirelim. Hadi bakalım. Neyse zaten hani şu an yanması çok normal. Bir dakika şöyle tekrar bir açalım. Yanlış bir şekilde şey yapmayalım da Chou bandı yok olmasın. Hah, doğru. Yine olmadı. Hadi ya. Ya şu an şöyle söyleyeyim size, her bir kuşağımız 4 won. Yani her denemede 4 won gidiyor ve ben bu 4 won'u 2 saatte falan kasıyorum. Çünkü maden kazarak yapıyorum bunları. O yüzden lütfen 25 emiş ol. Tabii 4'er won gidiyor. Deneyelim şöyle. Hadi. Yine yandı. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü her bir yanışta 4 won gidiyor. 21 emiş hemen oldu ama sonrasında ne yazık ki ağırlaştı gitgide. Yine yandı. Acaba Sura'ya mı versem, denesem diye düşünmüyor değilim ama devamını getireceğim. Geçti. 23 emiş oldu. Çok güzel. Ya İnşallah şu kadar kuşakla, 11 tane kuşakla da bir 25 emiş olursun ya lütfen. Artık karışık bir şekilde deneyeceğim. 25 emiş olursa şu an bunun piyasa değeri yani benim bildiğim kadarıyla 350-450 won arasında diye biliyorum. Belki satarım, belki kendim bir kuşak yaparım. Bilmiyorum. Şu an için simya almam lazım. Tabii ki her denemede yine gidiyor ama zor olacak. Bunu biliyorum. Çünkü 25 emiş artık sonu yani her şeyin. Geçmiyor. Acaba hakim kuşaklarında mı geçmiyor? Ben anlamadım ki. Bunun bir yöntemi mi var? Şöyle bir yine deneyelim. 3 tane kaldı elimizde. En azından bir 24 emiş olsa sonrasında ben yine maden kazdıkça yaparım. Bir daha şöyle bir kapatıp açalım. Elimde çünkü hiç nakitte kalmadı. Bir daha deneyelim. Son şansımız.
Tüh. Neyse canımız sağ olsun, 23 emişte kaldı arkadaşlar. Görüntüsü de zaten şu şekilde. Gayet güzel bir kuşak. Devam edelim. Yapacak hiçbir şey yok. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum oldu. Bilgisayarımda birkaç parçamı değiştirdim. Ondan dolayı ne yazık ki video atamadım. Ama bu süre zarfında da tabii ki laptop'tan oyun oynamaya devam ettim. Bazı şeyler yaptım. Sizler neler yaptım bu süre zarfında Alesta'da, onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bundan sonra tekrar videoların devamını getireceğim. Şöyle bir bakalım öncelikle neler yaptık. Şimdi arkadaşlar madencilik, sürekli maden kazdığım için madenciliği perfect yaptım. Büyülü keskinliğim perfect. Gerisi yine aynı şekilde diğer sırada olduğu gibi dümdüz bıraktım. Devam ettirmiyorum. İlerleyen zamanlarda dehşeti ve büyülü zırhı zaten perfect yaparız. Onun dışında neler yaptım? Şöyle bir bakayım. Simyalarımdan bildiğiniz gibi yeşim ve onyx almıştım. Onyx'imi taktım. Bunların tabii ki videosunu alamadım. Bilmeyen arkadaşlar varsa bloklu, oklu ve kritikti. Bir onyx'im vardı. Bunu taktım. Bunların zaten hepsi bir önceki videoda olmuştu arkadaşlar. Sadece yeni izleyenler için neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Şöyle bir yeşim almıştık. HP 3600, %12 HP absorbesi ve HP üretimi var. Yine aynı şekilde mükemmel. En son bunu almıştık ve bunu da taktım. Bir ara çünkü böyle satsam mı taksam mı diye bir kararsız kalmıştım. Zaten sizlerle beraber yakutumuzu takmıştık. Bu itemleri, bu simyaları zaten biliyorsunuz. Yine de şöyle bir yüzeysel göstermek istedim yeni videomu izleyenler için. Başka neler yaptım? Şöyle bir simyaları ben yüzeysel geçeyim. Çok güzel bir şey daha yaptım. Bir artı basma işlemi yaptık tabii ki. Ama ne yazık ki sizlerle beraber bunun artısını basmak isterdim. Bilgisayar olmadığı için artıyı size gösteremedim. Bir önceki videoda 42 ortalama bir zehir kılıcı basmıştım. Biliyorsunuz en son videomda bir tane zodyak bıçağı yapmıştım. Ve bu bıçağı sizlerle birlikte basacağımı söylemiştim. Ama ne yazık ki dediğim gibi bilgisayarda sıkıntı olduğu için, parça değiştiğim için ben video çekmeden Zodyak'ımızı art 9'a bastım. İki denemede art 9 oldu. 40 ortalama, 8 zeka, 6 güç, 20 şeytan ve ben bunu 6-7 efsuna getirdim. 450 HP geldi ve %15 oranında şeytan geldi. Bu şekilde bıraktım çünkü bu %15 oranındaki şeytan ve yani silahımızın kendisinde olan %20 şeytan güzel bir kombine oldu. Hoşuma gitti. Bu şekilde bıraktım. Artı basmasında çok zorlanmadım. İlk denemede yandı. İkincisinde 9 oldu. Keşke video çekebilseydim. Çünkü gerçekten çok heyecanlanmıştım. Çok mutlu oldum bunu artı basarken. Gayet güzel bir silah oldu. İlerleyen zamanlarda şimdilik 95 levelde takılacağım. Simyalarımı kusursuz yaptığım zaman, yani yakut ve elmasımı kusursuz yaptıktan sonra diğer işlemlere geçeceğim.
Kasma işlemine vesaire. Şöyle bir zodyak yayım vardı. Kritik, delici, şeytan. Buna da 6-7 efsun getirdim. %10 oranında canavar geldi. Bunu da bıraktım. İlerleyen zamanlarda bunu da art 9'a basıp umarım bir kuşak yaparsam 25 emiş. Onu hemen emdireceğim ve bu şekilde kullanacağım. Çünkü biliyorsunuz yılan zırhı, yılan silahı yapması şu an için zor. Ve Yuntoni, ne derler ona? Yutnori eventi gelmişti. Her neyse işte. Hiç durmadım. İki çarla sürekli sandık kastım. 800 tane gümüş Yutnori, 100 küsür tane de altın Yutnori yaptım. Bunlardan da yani bayağı bir kar ettik. O eventi de güzel bir şekilde değerlendirdim. Ama dediğim gibi ne yazık ki sizlerle birlikte bunun videolarını çekemedim. Yani bu süre zarfında arkadaşlar ben bunları yaptım. Şu an bu Yutnori'lerin tanesi 20M olması lazım. Pek piyasaya bakamadım. Bunlarla inşallah kısmet olursa elmas almayı planlıyorum. Kusursuz bir elmas alacağım. Sonrasında yakut alacağım. Başka ne yaptım? Şöyle bir tane daha bunu göstermiştim büyük ihtimalle. Aura giysisi yapmıştık en sonki videoda sanırım. Zeka, sersemlik, şeytan, güç ve canlılık. Şimdilik bunu da bu şekilde kullanacağım. İlerleyen zamanlarda bunu geliştiririz. Bunlar en sonki işlemler benim için. Şöyle de bir 15 C bandım var. Bunu da belki eğer elimdeki çoğu bandını %25 yaparsam bunu da ilerleyen zamanlarda %25 yapıp satabilirim. O konuda kararsızım, bilmiyorum. Ya bu şekilde arkadaşlar bayağı bir ilerlediğimi düşünüyorum. Ha, nasıl yaptım bunları? Sürekli maden kasıyorum yani sürekli sürekli ve sürekli. Bir önceki videomda biliyorsunuz şöyle bir gümüş kolye yapmıştım. 2000 EP, 10 derece, 10 kritik ve 8 metinliydi. İnşallah bunun cennetini de yapmayı düşünüyorum. Onu da şimdi çalışmalarına başlayacağım. Çünkü biraz maden kazmam lazım. Etkinlik yapmam lazım. Elimde biraz won yapacağım ve bir şeyler deneyeceğim. Elimdeki won'u sadece tutmuyorum. Ticaret yapıyorum. Sürekli bazı şeyler ucuz olduğu zaman onları alıp pahalıya sattığımda oluyor. Hani bu şekilde de parayı elimde çeviriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonraki süreçlerde zaten yine videomuzu çekeceğiz. Sizlerle beraber yaptığım şeyleri paylaşacağım. Artı basımlarına vesaire devam edeceğiz. Çünkü yeni bir server olduğu için sürekli nasıl desem size artılarımızı basacağız. Şöyle bir Nesne marketimi de açayım. Ay pardon, pazarımı. Pazarımda yine gördüğünüz gibi safir denk gelmişti. Safir kazmıştım. Hani sürekli maden kazıyorum. Şunu da unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Petimiz 83 level oldu ve canavar talim ve berserker kitaplarını okuttum. Ama ne yazık ki gösteremiyorum şu an. Çünkü değerli bir arkadaşıma verdim. Kendisi şu an etkinlik yapıyor ve o kullanıyor. Ben de tabii ki ilerleyen zamanlarda etkinlik yaptığım zaman tekrar geri alacağım. Şu anki hedefimiz arkadaşlar kusursuz elmas ve kusursuz yakut. İlk önce elmas almayı düşünüyorum. Elimizdeki yutnörlerle, sonrasında maden kaza kaza kusursuz yakutumuzu alacağız. Azim ve istikrar olduğu sürece her şeyi elde edebiliriz. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Bay bay.